Ses deneme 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 bir iki bir iki bir iki yo yeah. Ses deneme. Tamamdır. Arkadaşlar selam. Önemli bir konu var. Hemen bilgilendirip videoyu geçeceğim arkadaşlar. Şimdi sevgili dostlar, yeni bir kayıt programına geçtim. Yani yeni olduğu için ufak tefek sorunlar olabilir. Umarım olmaz. Eski kayıt programı gerçekten innallah ettirdi arkadaşlar bana. Yani kayıt kapatma mı dersin, kaydı kesme mi dersin, donma mı dersin? Yani artık sıkıntı çıkartıyordu. Ben de artık onu kullanmayı bıraktım dostlar. Yeni bir kayıt programına geçtim. Elbette denemelerini yaptım arkadaşlar ama ilk defa uzun bir video çekeceğim. Olur da bir hata olursa, bir kusur olursa şimdiden kusuruma bakmayın. Hadi bakalım videoya geçiyoruz. Herkese selamlar dostlar. Ben Ahmet, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz dostlarım. Bugün bir seviye hesaptayız arkadaşlar. Belediye binamız beşinci seviye oldu. Tabi öncesinden bu sefer hazırlığımı yaptım. Bir tane altın deposunu bastım arkadaşlar. Diğerinde basacağız. Sonra belediye binamız için yedi yüz elli bin kasmamız gerekiyor. Yani daha hızlandırmaları bitmeden arkadaşlar bir sonraki seviyeye geçiyoruz. Şimdi dükkanlar bölümüne hiç bakmadım. Ne geliyor ne gelmiyor. Hani direkt spontane bir şekilde videoyu girdim arkadaşlar. Sağlamından bir on bin like bekliyorum bu video arkadaşlar. Hem de motivasyon olur arkadaşlar benim için. Pamuk eller like'a diyerekten hızlı bir şekilde bir dükkanlar bölümünü açmak istiyorum. Şimdi dükkanlar bölümünde arka plan dağı... Lan yanlış okudum. Kaplan Dağı arka planını da arkadaşlar aldım bu arada. Bugün iki video alacak. İkinci video bu oluyor. Ama ilk olarak bunu çekiyorum. Nasıl oluyorsa. Neyse <laughs> şimdi buraya gelelim arkadaşlar. Çok güzel tekliflerim var ama alamıyoruz. Çünkü zaten her şeyimiz bir seviyede olacak. Şimdi büyü fabrikası sekiz saat istiyor arkadaşlar. Ordu kampı beş dakika. Direkt onu dikeceğim. Çünkü otuz birim verecek arkadaşlar bize. Hemen kayalım kayalım. Burada ne var? Bunlar zaten klasik. Burada ne var? Toplarımız var arkadaşlar. üç saat. Tamam, bunlar hızlı bir şekilde biter. Tamamdır. Şimdi gelelim buraya. İlk etapta arkadaşlar ordu kampını bir dikmek istiyorum. beş dakika zaten. Şuraları bir toparlayalım. Hem ordu kampıyla birlikte bize asker gelecek. Birçok arkadaşımız, arkadaşımız, <laughs> arkadaşımız arkadaşlar kışlaları basmamı söylüyor. Gençler kışlaları basmayacağım şimdilik. Bir seviye olsun. Belki köy binası on dörde, Allah kırıyordum. Köy binası on dörde geldiğim zaman dostlar o zaman belki basarım ama köy binası on dörde kadar kışla dahi basmayı düşünmüyorum. Şimdi tekrardan dükkanlar bölümüne geleyim. En son bunu basacağım arkadaşlar. sekiz saat istiyor. Peki belediye binası kaç saat istiyor arkadaşlar? Aa dur, bunları dikmeden yapamıyormuşuz. Hemen bunları da dikelim. Dik abicim, şuraya da bir tane daha koyayım. Şöyle tuzaklar zaten hızlı hızlı, hiç süre istemiyor. Onları ilk başta dikeceğim arkadaşlar. Bu arada kayıt kalitesi nasıl, bunu da yorumlar kısmına yazarsanız beni çok ama çok bilgilendirmiş olursunuz. Hani kayıtta ufak tefek problemler olursa onları da söyleyen arkadaşlar, hatalarımı bileyim ki ona göre düzelteyim arkadaşlar. Şuradan topumuza dikelim. Şuradan gel abicim kaynaklar bölümüne. Sizler şu an belediye binası kaç oldunuz? Benimle birlikte bu seriye başlayan arkadaşlar. Sizler ne, ne durumdasınız? Onu da yorumlar kısmına yazarsanız sevinirim. Altın madenimiz var. Onu da dikiyorum abicim. Gayet güzel.
Buradaki yıldız bonuslarını toparlamam lazım arkadaşlar. Onlar önemli. Onları da toparlayacağız. Saldırılar yapacağız tabii ki de arkadaşlar. Hemen savunma bölümüne geliyorum. Okçu kulesi var. Orduda ne kaldı? Sadece büyü fabrikası mı? Tamamdır. No problem. Kaynaklar da bitti. Gelelim buraya. üç saat istiyor. bir dakika istiyor. bir dakika olanı basacağım. Ve yakın zamanda bir belediye binası beş düzeni alırsam güzel olacak arkadaşlar. Neyse belediye binası altıya geçince yaparız. Önemli değil. Sadece köy dağınık duruyor o kadar arkadaşlar. Dağınık durmasını istemiyorum. Başka bir şey kaldı mı? Kaldı tabii ki de duvarlarımız. Şuradan itibaren başlayalım arkadaşlar. Şöyle bir yakınlaştırayım. Şöyle abicim. Lan kankam nereye? Neyse şuradan devam edeyim. Şöyle birazcık daha uzatacağım. Şöyle bir tane daha basayım. Tamamdır. Sol tarafa doğru kayalım. Bitti. Şuradan abicim seni gel alayım. Şöyle uzatabilecek miyim acaba? Merak ettim. Şurada da çünkü birkaç tane var. Sanki uzatamayacağım. Ucu ucuna yetmiyor. Sağlık olsun. Önemli değil arkadaşlar. Şunları da içeriye doğru alayım. Şöyle okçu kulesi olur. Ondan sonra şuradaki hava savunmasını da şuraya içeriye alacağım. Gelelim buraya. Savunma bölümü arkadaşlar. Önemli. Büyücü kulesini dikeceğim. üç saat zaten kısa sürüyor arkadaşlar. Ondan sonra zaten iki dakika ordu kampımız bitiyor. Ben bir elmas vereceğim arkadaşlar. Şöyle ne kadar oldu? altmış birim oldu. E, yirmi mi veriyormuş? Eskiden otuz veriyordu sanki ya. Sanki ben öyle hatırlıyorum arkadaşlar. Çok emin değilim. Şöyle dükkanlar bölümde burada da bir milyon veriyor arkadaşlar. Biliyorsunuz etkinlikler bir... Bu sefer bir buçuk milyon veriyormuş lan. Hiç bakmamışım buraya. Bunu da üçleriz ama ben bunu köy binası altıya veya yediye geçtiğimiz zaman mı kullansam? Çünkü çok hızlı geçiyoruz belediye binalarını arkadaşlar. Bence o yedekte kalsın. Şöyle bakalım ödüller kısmında ne var? Ödüllerde toplamadım. Ödüllerde bir şey yok ama gelecek ödüllerde yirmi beş bin altın, taş ve yüz bin iksir falan veriyor. Bence çok rahat bir şekilde arkadaşlar görev bitirebilirim. Aa, bunları falan dik diyor, tamam. yedinci seviye kışla. Hadi lan oradan. Hayatta basmam. Ama ben şuradan yirmi beş taş kutusu alırım. Onu da alayım abicim. Şimdi bir şey kaldı mı? Sadece büyü fabrikası kaldı. Onu kasarım. Buradan başka bir şey kaldı mı? Böyle kontrol ediyorum. Hiçbir şey kalmamış. Gayet güzel. Askerlerim çıksın. Saldırıya geçelim. Bu arada iki yazıyor. Acaba ne görevi bitti merak ettim. Oo güzel. Belediye binası beşe geçtiğimiz için elmas verdi. Buradan da arkadaşlar sekize kadar geçtiğimizde yirmi verecek. Gayet güzel. Altın deposunu onuncu seviye yapabiliyor muyum? Bir kontrol edeyim. Yapamıyormuşum. Sağlık olsun. Bir de bir tane daha altın deposu basacağım. yüz... Oo, bayağı iksire ihtiyacım var. Çünkü yüz elli bin de burada istiyor arkadaşlar. G G. Bu arada yan köyü açmayacağım arkadaşlar. Bilginiz olsun. Buradan da birazcık ganimet veriyor. Koklatıyor bize. Olsun, o da iyi. Hadi abicim, bitmedi mi bu? Şimdi düştük köy yollarına arkadaşlar. Şimdi güzel bir köy bulup dalmak istiyorum. Artık bu sefer önceliğim iksir olacak arkadaşlar. Ama bir dakika. Bir dakika, bir şeyi kontrol etmek istiyorum. Lütfen yanılayım bak. İlk defa yanılmaktan bu kadar yanılırsam bu kadar hoşuma gider, öyle söyleyeyim. yüz doksan bin. E tamam kankam, buna kadar istiyordu. Bir kontrol ke.
Ne güzel teklifler varmış lan. Ama almayacağım arkadaşlar. Şuradan yüz elli bin. Tamam, basabiliyorum. O birazcık rahatlattı beni arkadaşlar. Şuradan da altın ve iksir depoları var. Şimdilik basmayacağım. Belediye binası altıya geçtiğim zaman böyle basarım arkadaşlar. Şimdi tekrardan köy arama yollarından güzel bir köy bulup geliyorum. Arkadaşlar yetmiş altı bin var. Şimdi benim yedi yüz elli binle belediye binası basacağım. Aklıma gelince bir an dalasım geldi. Ama dalmasam mı? Şimdi dostlar bilemedim. Dalacağım ya. Vallahi dalacağım ama şimdi klan kalesini bir kontrol etmek istiyorum bu kardeşimizin. Eğer klan kalesi doluysa direkt çıkacağım. İptal edeceğim. Tamamdır. Boşmuş. Şimdi bebek ejder var. Bebek ejderi şöyle yapacağım arkadaşlar. Şimdi zaten bu, bu nokta boş ya. <laughs> Göstereyim derken attım asker. Şöyle askerlerimi göndereceğim hepsini buradan. Şimdi bebek ejderi nereden göndereyim? Şuradaki büyücü kulesini yollamak istiyorum. Hızlı bir şekilde orayı halleder diye düşünüyorum. Gelelim şuraya abicim. İndir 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 indir. Hava savunmasına takılmasın. Hepsini atacağım arkadaşlar. Gerisini bebek ejder tek başına halleder diye düşünüyorum. Bir tane yedi ama kurtardık, tamam. Ondan sonra zaten iki tane okçu var burada. Şuradan aslında bebek ejder de güzel bir seçenek arkadaşlar. Biniciler de güzel bir seçenek. Ama binicilerin şöyle bir sıkıntısı var arkadaşlar. Yaylı tuzağa takıldı mı G G. Hani şansınız varsa takılmazsınız. Zaten barbarlarımız bir seviye olmasına rağmen bence iş yapıyor arkadaşlar. Ne diyorsunuz? Bak burada binici olsaydı şuradan giderken şuradaki okçu kulesine takılacaktı. G G. Gitmişti savaş. Aa doğru, mayın da var ama mayınlar o kadar etkileyeceğini düşünmüyorum. Gayet güzel hasar veriyor arkadaşlar. Güzel. Buradan da bir altın deposu var. Daha kırk sekiz bin duruyor arkadaşlar. kırk sekiz bin. Güzel. Ezer görevini de bitirdik. Gayet iyi oldu bizim için. Hızlı bir şekilde şuradaki iksiri de bir halledelim. Gel anam gel. Şimdi buraya sadece sadece bir akıllı bu mu geldi? Lan gözükmüyor. Kafasının ucu gözüküyor arkadaşlar. Kafasının ucu gözüküyor. Neyse, bebek ejder geliyor desteğe. Hızlı bir şekilde yirmi üç bin sadece bir depoda var. Onu da alacağız. Altını da kasmamız lazım. O da bizim için önemli arkadaşlar. Yıldız bonuslarını hiç olmasa toparlayayım diyorum. Abicim saçımı keseceğim keseceğim diyorum. Bir türlü kesemedim ya. YouTuber'lar çok yoğun arkadaşlar. <laughs> Neyse hemen evimize geri dönelim. Şuradan evimize geri dönelim. İki yıldız daha alacağız. Şimdi yedek ordu hazır değil. Bebek ejder birazcık bana mantıklı geldi. Bir tane daha bebek ejder istiyorum buradan arkadaşlar. Max olsun. Ama max da atamıyorlar. Bir seviye <laughs> atıyorlarmış. Neyse sıkıntı yok. Buradan gönderiyorum. Onayla diyelim. Hızlı bir şekilde bir bebiş atsınlar bana. Ben de yedek orduyu basıp güzel bir köyü bulup geliyorum. Dostlarım beleş ganimet baldan tatlıdır demişler atalarımız. Şimdi aslında öyle değil ama neyse. <laughs> Şimdi buna dalacağız arkadaşlar. Ama e, otuz altı bin nasıl temizleyebilirim? Şöyle birazcık barbar atacağım. Klan kalesini kullanmadan. Şöyle şu noktayı biraz yakınlaştırayım. Şu noktayı bir belediye alacağız, tamam mı? Şöyle bir temizleyin abicim. Güzel. Şuradan belediye mi dedim az önce? Havanı alacağız arkadaşlar. <laughs> Şöyle şuradan okçu kulesine doğru ilerlesinler. Okçu kulesini temizleyip ondan sonra ne yapacağım biliyor musunuz? Çok basit arkadaşlar. F on bir yapıp oyundan çık gir yapıyorum arkadaşlar. Şimdi çık gir yapınca ne oluyor otomatikmen arkadaşlar? Savaş bitmiş oluyor. Ben altınımı cukkalamış oluyorum arkadaşlar. Bakalım gayet güzel. O dört bin mi almışız? Ne? Bir, bir izleyebilir miyim?
Gerçekten mi? dört bin mi almışım? Tamam. Kankam yani şaka mı yapıyorsun? Gerçekten mi ya? Ana. Sad e kankam ganimet nerede o zaman? Belediyede mi? Yuh. Ama yuh gerçekten. Neyse bir heves arkadaşlar, daldık. Sağlık olsun. İşte tam aradığım tarzda bir köy arkadaşlar. Şimdi buna dalacağız ama dalarken dikkatli dalmamız gerekiyor. Yine okçu kulelerini ve hava savunmalarını indirmemiz lazım. Çünkü klan kalemizde bebiş ejder var arkadaşlar. Şimdi ilk etapta şurayı bir halledebilirsek bakalım bir şey çıkacak mı? Çıkmadı. Şuradan göndereyim. Şuradan barbar yollayacağım arkadaşlar. Güzel. Şuradan hızlı bir şekilde bebek ejderi yolluyorum. Bebek ejder ilk okçu kulesini alıyor. Hızlı bir şekilde havanlara diğer geri kalan barbarlarımı yolluyorum. Çünkü burada da geriye kalan askerlerimi yollayacağım. Tamamdır, bu kadar basit arkadaşlar. Şimdi normal şartlarda bebek ejderin sol tarafa kaymasını isterdim ama imkansız, oyunun fıtratına aykırı. Çünkü en yakın e, bina, en yakın savunma hattı neredeyse oraya gidecekler arkadaşlar. Ama aslında şuradaki barbarcıklarımız iyi yaptılar sola kayarak da. Alır mısınız? Zor gibi ama belli de olmaz aslında. Bak güzel can alıyor da. Yok kankam ya, zor. Alamazlar ama bebek ejder dediğim gibi çok rahat bir şekilde toparlar. Merkez binanın canı da gayet güzel bir şekilde indi arkadaşlar. Bebek ejder sen sol tarafa kaysan çok güzel, çok mutlu olurum ama işte bekleyeceğiz. Saldırı süremiz var. iki dakika sürüyor arkadaşlar. Bol bol vaktimiz var. Şuradan belediyede inmedi mi lan daha? <laughs> Belediyede indirin çabuk. Hadi. Güzel, iksirimiz doldu arkadaşlar. Bu arada klan, e, ganimet iyi gelecek. Toparlamaya çalışacağım. Bakalım klan kalesindeki ıvır zıvırlarımızdan ne kadar olacak? Şu an dört yüz seksen binimiz var. iki yüz bin de buradan geldi. İksirim vardı birazcık. Evet, dört yüz bin iksirim var. Önce bir altını toparlayayım. Oo tamam, altı yüz seksen binimiz var. Yeter mi? Yetmez. Birazcık daha kasacağız. yedi yüz elli bine ihtiyacım var arkadaşlar. Şöyle ilk, ilk etapta abicim. Neredesin? Kaynaklar. Ah, yanlış yere gitmeyelim. Burada büyü fabrikasını bir dikelim şuraya. Yapıştırın büyü fabrikasında, gayet güzel. Şimdi son bir inşaatçımız kaldı. Ona da belediye basılacak arkadaşlar. yedi yüz elli bine ihtiyacım var. Benim yedi yüz yetmiş beş bin arkadaşlar. Şöyle hızlı bir şekilde askerlerimi basayım. Normalde yedekte var arkadaşlar. Biliyorum etkinlikte ganimet var. Ona da almayacağım. Bu arada alıştırmalar bölümünde de güzel ganimetler var aslında arkadaşlar. Dalabiliriz. Ne diyorsunuz? Buraya mı dalsak yoksa bunlar da mı yedekte kalsın? Bilemedim. Ha bu arada şuradan elmasımı da alayım. Tamam lan, dalıyorum. Alıştırmayı dalıyorum. yüz bin fena değil. Ama bir dakika. Bir dakika. Savaşı bitir diyeceğim. Şimdi aga yüz bin alacağım. yedi yüz seksen bin. Yani on beş bin bile benim için o kadar değerliyken bence arkadaşlar ben rahat bir şekilde tamam lan dalıyorum, vazgeçtim. İki kere karar değiştirdim. Böyle bir şey olabilir mi ya? Eğitimden çık diyeceğim şöyle. Kendimiz dalacağız. Şöyle bir tane gönder. Şuradan iki tane. Neyse orada olur. Olur, orada olur kankam. Şöyle hızlı bir şekilde yolluyorum abicim devlerimi. Aslında şurayı da alsaydı çok güzel olurdu da. Sıkıntı yok. Havanı indir abicim. Birer tane gönderiyorum şöyle.
Gönder abicim, temizliğimizi yapalım. Lan havana gideceksiniz. Yanlış yere gittiniz. Kankam havan topu havan. Şöyle hızlı bir şekilde temizliğini de yapsın. Havan topunu da indirelim. Ya yine iki ayrıldılar ya. Sanki bu savaş G G arkadaşlar. Ne diyorsunuz? G G mi değil mi? Yorumlara yazın. <laughs> Bence değil ama birlik olmaları gerekiyordular. Şöyle hadi aga, hadi aga. Ya çok az canları kaldı ya. Havan bayağı hasar verdi arkadaşlar. Bayağı bayağı hasar verdi. Baksana artık benim garibanlara sıkıyorlar. Sıkma lan, sıkma, hayır. Ya şaka gibi ya. Yani havanı indirdik de burada üç dev alır mı beri burayı? Neyse almasa da olur arkadaşlar. Ben altınıma bakarım. Altınımı aldım. Ya normalde oraya gitmemesi gerekiyordu duvar yıkıcılar. Oraya gittiler. Sağlık olsun. Buradan belediye basıyorum. Ne gelecek? Yeni bir hava püskürtücümüz. Dev bomba güzel. Buradan madenler klasik yirmi beş duvar. Büyücü tekrar geliyor. Yani büyücü, hava savunması ve havan kombinasyonları. Yani bu da çok rahat ve çok hızlı bir şekilde biteceğine inanıyorum arkadaşlar. Ama dediğim gibi birazcık altın depocuklarında oyalanabilirim. Şuradan yedi yüz elli bine bunu basıyorum. Gayet güzel. O da aradan çıkmış oluyor arkadaşlar. Hani güzel ilerleme kat ediyorum şahsen. Hani güzel gidiyoruz. Sizce arkadaşlar bu seri nasıl gidiyor? Yorumlar kısmına yazın. Sağlamından da bir on bin like gelirse gerçekten beni çok mutlu edersiniz. Pamuk eller like'a diyerekten adios amigo diyorum ve videoyu kapatıyorum. Kankam diğer videolarımda izle, tamam. Hadi adios amigo, bye bye. Like atarak çık.